Herkese merhaba. Bu bölümde PowerPoint'te saat animasyonu nasıl yapılacağından söz edeceğim. Burada ekranda gördüğünüz gibi bir saat animasyonu var. Şöyle sonraki slayta geçtiğimizde bakın saat yönünde hareket ediyor. Buradaki ibremiz hareket ediyor ve bir sonraki slayta geçtiğimizde belli ediyor. Sonra şuradaki renkler değişiyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir animasyon gerçekleşiyor. Böyle bir animasyon yapmak istiyorsanız bunu çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle boş bir PowerPoint dosyası açalım. PowerPoint dosyasının gördüğünüz kısımda içeriğini boşaltıyorum ve sonra da öncelikle saati çizmemiz gerekiyor. Şöyle ki gelip ekle menüsünden şekillerin içerisinde önce saatin yayını çizelim. Şurada gördüğünüz şekil burada tam olarak yer alıyor ve gelip şuraya çiziyorum. Şöyle bir yay çiziyorum. Yayın ucunu uzatıyorum. Yaklaşık olarak şöyle bir görüntü oluşuyor. Peki sonra da yayın şurada şekil biçimi kısmından yayın rengini şöyle hafif bir gri yapıp kalınlığını da arttıralım. Yaklaşık şöyle bir kalınlık iyi olur. Peki saatin orta noktasına bir yuvarlak çizeceğiz. Ekle menüsünden çiz diyorum ve şöyle bir yuvarlak çiziyorum. Evet, mavi bir yuvarlak. Şöyle ortaya yakın da olabilir ya da şurada da olabilir. Şekil biçimlerinden ben bunun dış çevresindeki ana hattı siliyorum. Yani çevresindeki o siyahlığı siliyorum. İç rengi de mavi kalabilir şu anda. Peki saatin akrebini çizmek için de şöyle bir üçgen koyuyorum. Üçgenimizi şöyle bir ince çizersek fena olmaz. Ve biraz da yan çevirirsek şekil biçimlerinden ben bunun dış hattını yine yok ediyorum. Ve şöyle bir şekil çiziyorum. Ucunu da uzatıyorum. Şu şekilde yapabilirsiniz. Peki sonraki aşamada şuraya 1, 2, 3, 4 diye şekiller çizeceğiz. Yine şuradaki yuvarlağı kopyalayıp yapıştırıyorum ve gelip şuraya yerleştiriyorum. Biraz genişletiyorum ve içine 1 yazıyorum. Biri de biraz kalın yapalım. Şekli de şöyle yapalım. Şeklin rengini şuradaki şekil biçimlerinden hazır bir tane şekil biçimi seçelim. Mesela şunu seçelim. Biraz da küçültelim. Sonra bunun kopyasını alalım. Kopyasını almak için yapmanız gereken şey şu. Öncelikle kopyasını almadan önce şöyle bir şeklin efektlerini biraz arttıralım. Yani mesela şöyle bir çıkıntı yapalım. Ya da şöyle bir şey de güzel gider. Peki bunun kopyasını alalım. Kontrolle birlikte tıklayıp yana çektiğimizde kopyasını alır. Bir daha kontrolle birlikte tıklayıp yana çekiyorum ve bir daha yapıyorum. Toplam 4 kere. İkincisinin içerisine 2 yazıyorum.
Buna 3 yazıyorum. Buna da 4 yazıyorum. Peki şunun rengini de biraz tasarımını daha doğrusu değiştirelim. Mesela şöyle yapalım. İç rengini de şöyle istediğimiz, beğendiğimiz bir renk olabilir. Ya da şurada hazır renklerden kullanalım. Mesela şöyle bir mavi renk. Bunda da aynısını yapalım. Şunu bakın şöyle biraz büyütüyorum. Buradaki şekil yuvarlağın önüne geçtiği için şöyle bir şey yapmamız lazım. Bunu bir arkaya atmamız lazım. Üzerine gelip sağa tıklayıp en arkaya gönder diyorum. Bakın arkasında kaldı. Böylece şekil biraz saate benzedi. Biraz aşağıya alırsak şöyle hafiften aşağı alıyorum. Ve sonra da şunu yapmamız lazım. Animasyon yapabilmemiz için öncelikle şu şekle bir isim vermemiz lazım. Şeklin ismini şurada şekil biçimlerinden, şekle tıkladıktan sonra şekil biçimlerinden seçim bölmesine geliyorum ve bunun ismini önüne iki tane ünlem işareti koyarak akrep olarak atıyorum ve enter'a basıyorum. İki ünlem koymamın sebebi şu. Slaytlar arası geçiş yaptığım zaman önünde iki ünlem olanlar animasyona tabi olacaktır. O yüzden şöyle yaptım. Bunun ismini akrep olarak koydum. Sonra geliyorum bunun şuradaki slaytı üzerine gelip sağa tıklayıp slaytı çoğalt diyorum. Tekrar yapıyorum. Slaytı çoğalt. Sonra toplam 4 kere slaytı çoğaltıyorum. Şimdi ismi verdikten sonra bunu yaptığım için şöyle bir şey yapacağım. İkincisine gelip şunu hafiften şu tarafa çevireceğim. Hatta biraz daha çevirelim. Üçüncüsüne geldiğimde bir yanlış oldu. Bu ilkinde bunu yapıyorum. İkincisinde 2. Üçüncüsünde bunu 3'e doğru çeviriyorum. Şöyle hafiften şöyle çevirip tutabiliriz. Dördüncüde de bunu 4'e kadar çeviriyorum. Burada gördüğünüz gibi. 4 biraz uzakta kalmış olabilir. Onun için biraz ucunu tutup uzatabilirsiniz de şöyle hafiften uzatabilirsiniz. Evet. Bunu da yaptıktan sonra yapmamız gereken şey şu. Slaytlar arası geçişi animasyonla yapmamız gerekiyor. Ayrıca şuna da dikkat edin. Bunun arka plan rengini şöyle mavi yapalım. Burada 2'ye geldiğimizde bunda da aynı işlemi yapalım. İkincisine geldiğimizde bunda da mavi yapıyorum. Üçüncüye geldiğimde bunu da mavi yapıyorum. Dördüncüye geldiğimde de bunu mavi yapıyorum. Sonra da arkadaşlar slaytların hepsini seçip yani birini tıklayıp sonra Ctrl A'ya bastığımda hepsini seçti. Geçişlerden bakın geçişler menüsünden şurada dönüşüm olanı seçiyorum. Şimdi F5'e basıp tam ekran yaptığım zaman artık bakın bir yan slayta geçiyorum. Bakın dönüyor. Bir yan slayta geçiyorum, dönüyor. Bir yan slayta geçiyorum ve dönerek gidiyor. Ve şekil de değiştiği için animasyonla gerçekleşiyor bu işlem.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca beğenme butonuna da basmanızı rica ederiz. Online eğitimlerimizi satın almak isterseniz bu videonun hemen altında yer alan linke tıklayarak satın alabilirsiniz. Online eğitimlerimiz sırasıyla şöyledir. Excel eğitimi, Excel Makro, Microsoft Word, Microsoft Outlook, PowerPoint, şirket değerleme, finans matematiği, Business Plan, iş hayatında stratejik planlama ve analitik çözüm üretme, iş hayatında Excel, Power Query, İngilizce Excel eğitimi ve şirket değerleme ve finansal strateji geliştirme eğitimi. Bir eğitim satın alana ikinci eğitim ücretsizdir.